Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köftesi dağılmayan ve oldukça lezzetli olan bir çanak köfte tarifi paylaşacağım. Yapımı kolay ve gerçekten görüntüsü de sonucu da çok güzel olan bu yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimizin yapımına yarım kilo az yağlı dana kıymayı tepsiye alarak başlıyoruz. Kıymamızın üzerine bir adet büyük boy rendelenmiş soğan, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 adet büyük boy yumurta, 6-7 dal ince kıyılmış maydanoz ve 1 su bardağından bir parmak eksik galeta unu ya da ekmek içine ilave ettikten sonra iyice yoğurup bu malzemeleri toparlıyorum. Malzemeleri bir miktar topladıktan sonra baharat ve tuzunu ilave ediyorum. Sizler ilk başta ilave edebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı karabiberi de ilave ettikten sonra şimdi malzemeleri biraz daha toparlıyorum. Ve içinde galeta unu olduğu için bir miktar su ilave ederek hamur kıvamına gelene kadar köfteyi yoğuruyorum. Neredeyse bir bardak galeta unu kullandım içerisine ve bu kuru bir malzeme biliyorsunuz. O yüzden köftenin suyunu çekmemesi, köfte kuru olmaması adına yaklaşık çeyrek su bardağı su ilave ediyorum ve bir miktar daha köfteyi bu şekilde yoğurup bütün bir parça olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Köftenizi çok iyi yoğurursanız ve susuz bırakmazsanız, bu ekstra ilave ettiğim su önemliydi. Köfteniz sulu sulu ve oldukça lezzetli olacak ve kesinlikle dağılmayacak. Bakın elimin içinde sıkıyorum ve hızlıca tepsiye attığımda kesinlikle şekli bozulmuyor. Bu şekilde olana kadar köfteyi yoğurduktan sonra üzerini kapatıp yaklaşık vaktiniz varsa 1 saat kadar buzdolabında dinlendirin. Ben hemen şimdi buzdolabına kaldırıp 1 saat dinlendiriyorum.
Bir saat dinlenen köfteleri artık parçalara bölüp şekil vermeye başlayabilirim. Ben toplamda 6 kişilik yaptım. Porsiyonları daha küçük tutup 8 kişilik de yapabilirsiniz. Köfteleri porsiyonlamak için elimi biraz ıslatıyorum ve 6 eşit parçaya ayırdıktan sonra elimin içerisinde sıkarak bir bütün hale getiriyorum. Tıpkı hamur bezeler gibi bütün köfteleri beze haline getiriyorum. Bu işlemi sıkı sıkı yapmaya dikkat edelim. Köfteler içten hava almasın. Elinizin içerisinde biraz sıkıp sonra yuvarlayarak bezeler haline getirebilirsiniz ve bu işlemi yaparken de mutlaka ellerinizi ara ara ıslatmayı ihmal etmeyin. Köfteleriniz eğer çatlıyorsa çok iyi yoğrulmamış demektir ya da etinizin içerisinde sinir vardır. Bakın bazen denk geliyor. Mutlaka o sinirleri alıyorum. Köftenin içerisinde kesinlikle sinir bulunmaması lazım ki bir bütün halde kalabilsin. Evet, porsiyonladığım köftelere artık şekil verebilirim. Ben bir bardak yardımı ile şekil veriyorum. Bir çay bardağını köftenin tam ortasına bastırıyorum ve kenarda kalan bölümleri elimle videoda gördüğünüz gibi bu şekilde çanak haline getiriyorum. Köftelere şekil verirken de porsiyonlarken yaptığım gibi ara ara elimi ıslatmaya özen gösteriyorum ki köfteler kesinlikle bulunduğu bölüme yapışmasın ve şekli bozulmasın. Şimdi hızlıca bütün köftelere şekil veriyorum. Lütfen köftelerinizi şekillendirirken yan taraflarının da çanak şekli verdiğimiz bölümlerinde bütün kalmasına dikkat edin. O kenarlar bozulursa içine ekleyeceğiniz malzemeler güzel görünmeyecektir ve o bölümlerden yine çatlamalar olacaktır. Zemine gelecek bölümü de elimle baskıladıktan sonra çok kalın kalmamasına özen gösterin. Artık çanak şeklini vermeyi bitiriyorum ve sizlerle birlikte hızlıca köfteleri tepsiye dizip fırınlıyorum. Evet, köfteler artık hazır ve gördüğünüz gibi tepsiye dizdim ve fırını ısıtmaya başladım. 180 derecede şu an fanda çalışır durumda fırın ısınıyor. Köfteleri yine elimle şöyle güzel bir düzenledikten sonra üzerlerine yağlı kağıt ile kapatıyorum ve yaklaşık 15 dakika boyunca fırında kızartıyorum. Yağlı kağıdı sermeden önce de mutlaka musluğun altında bir güzel yumuşatıp ıslatıyorum. Bu şekilde köftelerin de üzerini iyice kapattıktan sonra köfteleri fırına veriyorum.
Köfteler fırında pişerken hemen sos hazırlığına geçtim. Bir tepeleme yemek kaşığı tereyağını uygun bir tavanın içerisine alıyorum ve tereyağı erir erimez içerisine 2 diş sarımsak rendesi ilave ediyorum. Sarımsakları 1 dakika kadar kavuruyorum. Lütfen daha fazla kavurup yakmayalım ki tadı kötü bir hale gelmesin. Hafif kokusu çıkması yeterli. Şimdi kavrulmuş olan sarımsakların üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum ve 3 dakika kadar biber salçasını kavuruyorum. Yine kısık hararette kavurmaya özen gösterelim. Salça 3 dakika kavrulduktan sonra üzerine kış için hazırlamış olduğum 1 su bardağı domates rendesinden ilave ediyorum. Sizler taze domates de kullanabilirsiniz. Fakat şu an mevsimi olmadığı için ben konserve kullanmayı tercih ettim. Yaklaşık 6-7 dakika boyunca domatesleri kavuruyorum. Güzel bir kokuya sahip olduktan sonra içerisine bir tepeleme tatlı kaşığı kekik ilavesi yaptıktan sonra tuzunu ve şekerini ilave ediyorum. Şeker mutlaka ilave edelim ki domatesin asitini alsın ve yemeğimizin sosunun ekşi olmamasını sağlasın. Evet, bir çay kaşığı kadar şekeri de ilave ettikten sonra damak tadınıza göre tuz ilavesini de yapıyoruz ve içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Hazırda et suyu vardı. Ben et suyu kullanmayı tercih ettim. Bir su bardağı et suyunu da tavaya ilave ettikten sonra 5 dakika boyunca kısık hararette bu şekilde yemeğin sosunu kaynatıyorum. Yemeğin sosu kaynarken de ben hemen hızlıca köfteleri kontrol ediyorum. Evet, köfteler yeteri miktarda kızardı. Şimdi sizlerle yakından paylaşacağım. Bakın oldukça güzel kızarmışlar ve asla şekillerinde bozulma olmamış. Köfteleri kızartma işlemini asla es geçmeyelim ki bütün malzemeler orantılı bir şekilde pişsin. Şimdi kıştan hazırlamış olduğum garnitürümü gördüğünüz üzere yemek kaşığı yardımı ile bütün köftelerin içerisine bolca olacak şekilde eşit orantıda dağıtıyorum. Kalan garnitürü de tepsiye döktükten sonra hazırlamış olduğum yemek sosunu bir kepçe yardımıyla tepsinin zemin kısmına döküyorum. Hazırlamış olduğumuz sos zemin kısmını tamamen kapatıyor. Sizler bir tık daha sulu bir yemek istiyorsanız su oranını 1,5 su bardağına çıkartabilirsiniz. Şimdi sosunu vermiş olduğum yemeği artık tekrardan fırına yolluyorum ve bu esnada beşamel sosunu hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 2 dolu yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum ve tereyağı eridikten sonra içerisine 2 dolu yemek kaşığı un ilavesi yapıp unu kavurmaya başlıyorum.
Tereyağını yakmamaya ve unu da yakmamaya dikkat edelim. Karamelize olabilir fakat yanmamasına özen göstermemiz lazım. O yüzden sürekli karıştırarak unun rengi dönene kadar bu işleme devam ediyorum. Yaklaşık 3-4 dakika kadar unu kavurmanız yeterli olacaktır. Un yeteri miktarda kavrulduktan sonra ilk önce bir bardak soğuk sütü ilave edip hızlıca karıştırıyorum ve sonrasında ikinci bardak sütü de ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum ve bu esnada içerisine karabiber ve tuzu ilave ediyorum. Kullandığınız süt oranı unun kalitesine göre değişebilir. Lütfen sütü kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bakın benim istediğim kıvam buydu. Ben 2,5 su bardağı sütü ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum bir taraftan da ve içerisine çok az muskat cevizi rendeleyeceğim. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar muskat cevizi rendeledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve kaynamaya başlayan beşamel sosun altını kapatıyorum. Evet, beşamel sos hazır. Şimdi altını kapattıktan sonra hemen fırındaki köfteleri kontrol ediyoruz. Fırındaki köfteler de yaklaşık 20 dakikadır fırındalar. Bakın alt raftalar, köftenin üstü kızarmasın, garnitürler de yanmasın diye mutlaka alt rafa koyuyorum ve sosta bir koyuluk oluşmuş bile. Şimdi köfteleri hızlıca dışarı çıkartıyorum ve üzerine eşit oranda olacak şekilde beşamel sos döküyorum. Beşamel sosları bolca yemeğin üzerinde gezdirdikten sonra üzerlerine birer tutam olacak şekilde kaşar peyniri rendesi ilave edip hemen yemeği hızlıca fırına yolluyorum ve yaklaşık 10 dakika boyunca hafif üzerlerindeki kaşar eriyip beşamel sosun lezzeti oturana kadar yemeği pişiriyorum. Evet, yemeği fırına yolluyorum ve yaklaşık 10 dakika kadar da bu şekilde pişirdikten sonra sizlerle birlikte sunum aşamasına geçiyorum. Evet, kaşar peynirleri tamamen erimiş ve çok güzel bir görüntüye sahip olmuşlar. Dilerseniz sizler üzerini kızartabilirsiniz fakat ben kızartmak istemedim. Şimdi sizlerle birlikte bir tane köftemizi alıyorum ve kıvam olarak sizlerle birlikte test etmek istiyorum. Yaklaşık 40 dakika boyunca yemeğimiz pişti. Lütfen ilk kızartmaya özellikle dikkat edelim ki köftemiz çiğ kalmasın. Yemeğin köftesi de sosu da gayet güzel pişmişti. Çok güzel bir sonuç aldım ve yiyen herkes çok beğendi. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.